Ben geldim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kendimce Pınar kanalına hoş geldiniz. Bugün yapacağımız makyaj iki bin on yedinin trendi olan, e, aynı tonda makyaj. Yani aynı renk tonunda yapacağımız makyaj nasıl olabilir diye düşündüm. E, aslında daha soft renkler olabilir ama bunu Pınar yaptığına göre kendisine göre yapmasını düşündüğüm için ben bugün, e, son günlerde aldığım bir ürünün rengini çok beğenerek aldığım için bu renkte makyaj yapmaya karar verdim. Golden Rose'un şöyle güzel bordo bir, e, göz kalemini aldım arkadaşlar. Ben de dedim ki bordo makyaj neden olmasın? Bordo makyaj yapalım. E, bu yıl yani mod, aslında ben çok fazla modayı takip eden bir insan değilim ama, e, öğrendiğime göre, yani daha doğrusu duyduğumda çok ilgimi çektiği için e, modaya uyabilirim. Neden olmasın? Sevdiğim şey olduğu zaman uyarım. E, ben de dedim ki neden böyle bir video çekmeyeyim? O zaman çekelim dedim. Şimdi makyajımıza birkaç farklı ürünle başlayacağım. Yeni aldığım ürünler var arkadaşlar. Bunlardan birkaçını hem de burada denemiş olacağız açıkçası. Kozmetik Sudam'da, Instagram'da yazarsanız Kozmetik Sudam diye. Kozmetik Sudam'dan aldığım e, ithal gelen ürünlerden bir tanesidir bu. Mere-, e, bunu merak da ediyordum açıkçası. E, canım Özlemcim bana hemen ertesi gün postaladı. Ben, e, Benefit'i sürekli herkesin kullandığını ve çok memnun kaldığını öğrendim. Ve açıkçası merak da ettim. O yüzden, e, Kozmetik Sudam'dan bir Benefit sipariş ettim. Ve ertesi gün hemen elime geldi. Şimdi Benefit'i deneyeceğim. Şimdi Benefit biraz biliyorsunuz, e, fondöten renginde. E, bana biraz sarı tonlu geldi ama hani çok fazla sürdüğünüzde, iyice güzel yaydığınızda o sarı tonun gittiğini, gideceğini, e, düşünüyorum. Çünkü ufak bir deneme yapmıştım. Şöyle çok minik aldım arkadaşlar. Tabii ilk önce cildimi güzelce nemlendirdim. Ben bu işi genelde biliyorsunuz Hindistan cevizi yağıyla yapıyorum. Şu anda görmüyorsunuz, gözenekleri kapatıyor. Az önceki, e, yüzümle kesinlikle farkı var arkadaşlar. Güzel bir ürün almanızı öneriyorum. Benefit Kozmetik Sudam'dan alıyorsunuz. Hemen, e, fondötenime geçmek istiyorum. Max Factor'ın, e, Paint Stick süreceğim bugün. Biraz, e, daha porselen bir görünüm elde etmek istiyorum. Madem Benefit sürdüm. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok teşekkür ediyorum. İzlenme oranım, e, normale göre, bana göre arttı ve bu beni çok mutlu ediyor.
Hala adını söyleyemediğim bir markanın e, gözaltısını kullandım arkadaşlar. Biraz daha e, normalden, yani benim kullandığım renklerden biraz daha koyu. Adını öğrenirsem <laughs> birazdan Çiğdem'den inşallah söyleyeceğim. Hatta bir mesaj atayım. Allah'ım ne kadar zor bir şey ya. Şimdi e, biraz Catherine Arley'in beş buçuk numaralı e, pudrasıyla göz altlarımı sabitleyeceğim. Açık rengiyle sabitliyorum. Şimdi göz makyajımıza başlayalım arkadaşlar. Göz makyajımıza dediğim gibi hani e, aynı renk tonlarında yapacağımız makyaj için e, ben Golden Rose'un sıfır iki numaralı göz kalemiyle makyajıma başlıyorum. Nasıl bir şey düşündüğüm, yapacağım ben de bilmiyorum ama ilk önce bir göz kalemiyle şöyle gözlerimi boyuyorum ve dağıtacağım. Şimdi Golden Rose'un kalemiyle gözlerimin alt zeminini oluşturdum. Ee, Nevmek'in e, paletinden bir renk kullanmayı düşünüyorum. Buna yakın bir renk vardı hatırladığım kadarıyla. Evet, var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Seriden şu e, renk biraz daha yakın gözümün üstüne. O yüzden onunla bir e, sabitlemek adına geçeceğim. Size az önce dedim ya Wet n Wild'in biraz daha rengine benziyor diye. Şu e, E üç yüz otuz altı paletinden şu rengi var ya arkadaşlar. Bununla biraz göz kapaklarımın e, şu katlanma kısmına hat yapmaya çalışacağım. Eğer aynı renkte olmazsa bakalım. Evet, aynı renk. Çok fazla e, başka renkleri kullanmamaya çalışıyorlar. Yani moda bu. Sadece belki bir eyeliner olabilir. Şimdi aynı renkten aslında kalemle çekeyim. Göz altlarımı kalem çekeyim. Tabii biraz kalın olduğu için zor olacak mı acaba? Deneyelim. Oldu valla. Bugün e, yorgun bir gün geçirdim. O yüzden çok havam yerinde değil. İzlemek istemeyebilirsiniz yani bu videoyu. Sizleri kesinlikle anlarım. Hemen göz altını da dağıtıyorum. Ee, Sürdüğünüz renk arasında çok fark var. Gözlerinizin üstüne sürdüğünüz zaman biraz daha mürdüm rengi elde ediyorsunuz. Enteresan bir şey oldu. Buna çekeceğim tek şey arkadaşlar eyeliner'dır. Çünkü e, madem böyle bir moda var, çok fazla bunun üstüne gitmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Hatırlayamadığım markanın adını şu an hatırladım. Yves Rocher. <laughs> Yves Rocher'in gözaltını e, kullanmıştım daha önce. Adını hatırlayamamıştım. Şimdi gözlerimin üstüne eyeliner çektim. Aynı zamanda şöyle gözlerimin altına e, gene Wet n Wild'in siyah e, farıyla biraz altından geçeceğim. Çünkü çok fazla gözlerim morarmış gibi oldu. Hafif böyle dokundurur gibi. Gene Yves Rocher'in <laughs> rimeliyle kirpiklerimi boyuyorum. Hep söylüyorum videolarda, ben takma kirpik takamıyorum ya. Bu problemi çözmem lazım, öğrenmem lazım. Yani e, bir makyaj kanalı olan hatun olarak kirpik takamamak nedir arkadaş ya? Ben bu arada biliyorsunuz arkadaşım Çiğdem bana e, bu rimeli vermişti ve demişti ki Pınar ben kullanamıyorum, çok kötü. Hani sen e, bir dener misin diye. Ben kullandım ve çok beğendim Yves Rocher'in bu rimelini. Özellikle alt kirpikler için çok uygun. Maalesef benim vazgeçemediğim bir şey var ki o da Flormar'cığımın triplesi. Aynı zamanda şu anda Maybelline'i de <laughs> kullanacağım arkadaşlar. Aa, kirpik şeylerime doydu. Sıra geldi güzel kaşlarımıza. Bunda CATHERİNE Arley'in kaş rimeliyle ilk önce hem kaşlarımı tarayıp hem sabitliyorum. Yüzüm gözüm parlıyor olabilir. Bundan önce bir Arap makyajı çekmeye çalıştım. Beceremedim. Çok da moralim bozuldu. Aslında belki de şu anda moralimin bozuk olmasının sebeplerinden bir tanesi budur. E, becerememe sebebim makyaj değil de tamamen konsantre eksikliğiydi. Bir şeyler aklıma geldi ve e, bu benim moralimi bozdu. Ne olduğunu da sizle paylaşacağım arkadaşlar. Aslında geçmiş zamanda olmuş bir şey ama e, şimdiye ister istemez aklıma gelince moralim bozuluyor. Bir tane şöyle bir kontür fırçası aldım. Bunu AliExpress'te de görmüştüm. Ama burada bulunca hemen aldım. Note'ın sıfır dördü ile şöyle keskin bir kontür yapacağım.
<laughs> Şu kontür yaptığım terakotayı biraz yayayım. The Balm'ın highlighter'ıyla biraz şöyle göz e, çevremi aydınlatacağım arkadaşlar. Şimdi ruj olarak aynı dedik ya tonları kullanacağız diye. Ruj olarak o yüzden gene Golden Rose'un bu kalemini ruj şeklinde dudağıma uygulayacağım. Aslında moralimin bozuk olmasının sebeplerinden bir tanesi, aklıma gelen olaylardan bir tanesi, farmasinin bana gelen hediyelerden çalınmamış olan kısmından kalan tek şey bu parlatacağım, parlatıcıdan dudağımın şu e, orta kısmına biraz daha büyük ve dolgun gözükmesi için e, lip balm, lip balm galiba bu. Lip, lip gloss, pardon, lip gloss süreceğim. Arkadaşlar iki bin on yedinin modası budur. Yani gözünüze hangi farı sürüyorsun, sürüyorsanız dudağınıza da aynı rengin olması bu yılın modası. Şimdi size e, siz, benim bugün moralimin bozuk olmasının sebebini anlatayım. Benim aklıma gelen bir şeydi çünkü. Ama önce şunu yapayım. Dişlerime bulaşıyor. Şimdiden üç yıl önce farmasi hemen hemen yeni çıktığı dönemlerde ben de o sırada bir kitap çıkartıyordum. Ee, kitabım bazı nedenlerden dolayı çıkamadı. Şimdi o kitabı çıkartırken e, kitabın fotoğrafları, kapak fotoğrafları çekilirken farmasinin bir çalışanı bana sponsor oldu. E, oradaki makyajları farmasi ürünleriyle yapılmasını istedi. Ben de seve seve kabul ettim. Ve gerçekten bana e, o zamanın parasıyla üç yüz elli dört yüz liralık güzel bir farmasi e, ürünleri yolladı. Her şeyin profesyonelini, en iyisini yolladı. Biz velhasıl o kapak çekimlerini falan yaptık. Farmasi ürünlerini kullandık. Çok da güzel oldu. Ee, tabii ondan sonra kitap çıkamadı falan. Şöyle bir problem oldu. Ben bir gün bir arkadaşımda kalmak için arkadaşıma gittim. Ee, o arkadaşımda da onun başka iki tane kuzen olan arkadaşı vardı. Yani evde dört kızdık. Ee, bir artı bir bir ev yani. Ee, biz oraya gittik. Tabii ben her gittiğim yere makyaj ürünlerimi de götürdüğüm için o bana gelen farmasi ürünleri, başka ürünler de vardı. Yanımda götürdüm kalacağım için orada. Biz akşamüstü hep birlikte makyajımızı yaptık. Birlikte kafeye çıktık. Sonra işte on bir on iki gibi eve geldik, yattık. Ertesi sabah o diğer iki kuzen işe gidecekti. Biz evdeydik yani.
Uyandım arkadaşlar saat on ikide, makyaj ürünlerim yoktu. Farmasinin bütün profesyonel ürünleri yoktu. Şimdi e, birisine hırsız demek kolay bir şey değildir. Ama e, evde dört kişiyiz, dört kızız. Biri ben, biri Müge, bir de o diğer iki kuzeni. Yani Müge'nin arkadaşlarının iki kuzen, onlar. Şimdi ev, ev bir artı bir, Müge saklamış olamaz. Yani her taraf açık. E, zaten öyle bir şey yapmaz. Müge almadı. E, ben saf değilim. Dün e, er, yani bir önceki gün onlarla makyaj yapmışım. Geriye kim kalıyor? O iki kız kalıyor. Neyse biz bu iki kızı bir kafeye çağırdık. Ee, işte böyle böyle bir durum var dedik. Hiçbir şekilde inkar etmediler. Olan şu, iki kuzen, biri dedi ki öbürü çaldı, öbürü dedi ki diğeri çaldı. Yani ikisi de birbirine e, leke attı. Hiçbir şekilde biz çalmadık demediler. E, velhasıl olaylar büyüdü falan, bayağı e, kıyametler koptu ama benim ürünlerim gelmedi geriye. Ve gerçekten çok üzüldüm. Çünkü e, çok güzel ürünlerdi. Şimdi bugün farmasi e, ürününü de görünce açıkçası bu geldi ve çok moralim bozuldu. O yüzden e, böyle sönük bir video çektim ama ne olur bugün benim kusuruma bakmayın. Bugünlük böyle olsun. Hem yorgunluk hem böyle e, kötü anıların hatırlanması. Gene de beni bu şekilde severseniz çok sevinirim. Dediğim gibi yeni kullandığım ürünlerden Benefit Kozmetik Sudan'dan alabilirsiniz. Çok beğendim. Ee, onun dışında işte e, Yves Rocher'in ürünlerini artık kullanmaya başladım ki çok beğendim. Sizlere de öneriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda beğenme butonuna tıklayıp şu taraftaki e, bölümde de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Moda yapacağım bu saçı. Bu taraf kısa, bu taraf uzun. Kopması önemli değil. Bu taraf kısa, bu taraf uzun.